Tilkinin kuyruğu kayaya sıkışmış ve kurtulmak için kuyruğunu kesmek zorunda kalmış. Daha sonra, bir başka tilki onu gördüğünde, "Kuyruğunu neden kestin" diye sormuş. Kuyruğu kesik olan, "Böyle kendimi çok mutlu hissediyorum. Şimdi o kadar mutluyum ki, adeta sevincimden havalara uçuyorum" demiş. Bunun üzerine, diğer tilki de kuyruğunu kesmiş. Fakat mutluluk yerine, şiddetli bir acı çekmiş. Hemen tilkiye gelip, "Neden bana yalan söyledin? Çok canım acıdı" demiş. Tilki, "Eğer acı çektiğini diğer tilkilere söylersen, onlar asla kuyruğunu kesmez ve bizimle dalga geçerler" demiş. Bu iki tilki, diğer tilkilere, yaşadıkları mutluluğu anlatmışlar. Böylece tilkilerin çoğu kuyruklarını kesmişler. Çoğunluk onlara geçince bu sefer de kuyruğu olanlarla dalga geçip onlara eziyet etmeye başlamışlar. İşte böyle, önce toplumu bozup farklılaştırırız, sonra da toplumu birbirine düşman ederiz. Kıssadan hisse. Bir toplumda bozulmalar artınca, bozuk insanlar, iyi insanları ayıplar ve dalga geçerler.